Evet arkadaşlar, ben size İbni Heysem'den bahsedeceğim. İbni Heysem 965 yılı civarında Irak'ta, muhtemelen Basra'da doğmuştur. Batı'da Alhazen olarak da bilinir. Bazı ilim adamları tarafından 2. Batlamyus olarak da adlandırılmıştır. Kendisi Mısır'da çalışmış ve orada şöhret bulmuş. Fatimi halifesi El-Hakim'in hükümdarlığı sırasında Kahire'ye gelmiş ve halifeye Nil'in su akışını kontrol etmek için bir proje sunmuş. Fakat reddedilmiştir. 1039 senesinde Kahire'de vefat etmiştir. İbni Heysem matematik, fizik, astronomi alanına yoğunlaşmış. Heysem ilk çağdan 17. yüzyıla kadar optik biliminin en önemli şahsiyeti olarak tanınır. Fizik alanında yansıma, görme, karanlık oda, ışığın yayılımı ve gökkuşağı konusunda çalışma yapmış. Birçok kişinin zannettiği gibi görmeyi gözden kaynaklanan ışıklardan değil, nesnelerden yansıyan ışıklardan kaynaklandığını söylemiştir. Karanlık odayı ilk defa bazılarının dediği gibi Levi bin Gerson değil, ondan 3 asır önce İbni Heysem kullanmıştır. Matematik alanında geometriyle daha çok ilgilenmiş, bunun nedenlerinden biri de optik bilim üzerine yoğunlaşmasıdır. Geometride koni kesitleri üzerinde çalışmalar yaptı. Matematikte ün salmasına yol açan çalışması ise Alhazen problemidir. Bu problem ışığın yayılması ile ilgilidir. Astronomi alanında evrenin yapısı, ay ışığı, yıldızların ışığı konusunda çalışmalar yapmıştır. Şafak ve fecrin güneş ışığının güneşin ufuktan ancak 19 derece aşağıda iken başladığını söylemiştir. Ve güneş ile ayın ufka yakın olunca cirimlerin büyümesini doğru bir şekilde izah etmiştir. Onun için 2. Batlamyus diyen Beyhaki, Tarihi Hükmalil İslam adlı kitabında Heysem'in eserlerinin sayılamayacak kadar çok olduğundan bahseder. Ancak birkaçı günümüze kadar gelebilmiştir. İbni Heysem'in günümüze kadar ulaşan eserlerinden birisi Kitabül Menazır'dır. Eski çağdan zamanına kadar mevcut olan optik bilimini ele almıştır.